Herkese merhaba arkadaşlar. Algoritmauzmani.com'un hazırlamış olduğu algoritma derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde Prims algoritmasını göreceğiz. Prims algoritması en kısa yol bulma algoritmasıdır. En kısa yol. Peki nerede en kısa yolu bulur? Tabii ki graf yapıları içerisindeki en kısa yolu bularak bize belirli bir noktadan diğer noktalara olan en kısa yolları bilgisini verir. Şimdi Prims algoritmasının çalışma mantığı özel bir esasa dayanır. Bundan bahsetmek istiyorum. MST adı verdiğimiz bir sisteme dayanır. MST Minimum Spanning Tree'nin kısaltmasıdır. Minimum Spanning Tree Türkçe'ye çevirirsek işte en küçük yol ağacı ya da asgari tarama ağacı şeklinde çevrilmektedir. Temel mantık bir graf yapısı içerisinde bize bir ağaç oluşturarak tüm düğümlere erişmeyi amaçlar. Tabii nasıl erişmeyi? En kısa yolu bularak erişmeyi amaçlar. Bu algoritmayı uygularken önemli bir esasımız var. Bundan bahsetmek istiyorum. Aslında bu çok temel bir şart. Kesinlikle ve kesinlikle cycle oluşumuna izin vermememiz gerekiyor. Şimdi cycle ne? Cycle arkadaşlar kapalı bir alan demek. Eğer bir grafta bir noktadan başlayıp diğer noktaya tekrar dönüyorsak bu bir cycle oluşturur. Şöyle bir graf, hiç fark etmez. Şöyle çizeyim. İlk başta bu grafta hiçbir düğümün ziyaret edilmediğini varsayalım. Şimdi ben bu düğümden başladım. Burayı ziyaret ettim. Burayı ziyaret ettim. Burayı ziyaret ettim. Ne oldu? Şu aradaki alan tamamen kapalı oldu. İşte bu duruma cycle diyoruz. Eğer cycle oluşturulursa ağaç yapısı bozulur. Tamam mı arkadaşlar? Biz ağaç oluşturmaya çalışıyoruz graf içerisinde. Cycle oluşma durumunu Prims algoritmasında ve bundan sonra gelecek Kruskal algoritmalarında daima kontrol etmemiz gerekiyor. Cycle oluştuğunu İçerideki düğümlerden hepsi ziyaret edilmişse ve başladığımız noktaya tekrar geri dönmüşsek cycle oluşmuş diyeceğiz. Burada başladığımız noktaya geri dönmek önemli. Yani aradaki düğümlerin hepsinin ziyaret edilmiş olması durumu söz konusu. Mesela şurada da kapalı alan var gibi gözüküyor ama buradaki düğümler ziyaret edilmediği için cycle vardır demiyoruz. Ama burada bakın hepsi ziyaret edilmiş, cycle var. Bu cycle'ı şimdi örnek üzerinde zaten göstereceğim. Ne olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Benim internetten bulduğum bir graf yapım var burada. Bunun üzerinden gidelim. Bu graf yapısını Prims ile dolaşalım. Prims algoritması ile ilgili bilgisayar mühendisliği öğrencilerine sorulacak soru genelde budur. Yani bize bir tane graf yapısı verilir. Bu grafı işte adım adım Prims algoritmasıyla dolaşın derler. Siz de gösterirsiniz. Prims algoritmasında önemli bir husus var. Başlangıç noktası seçmeliyiz. Zira bu başlangıç noktası bizim referansımızdır. Bu başlangıç noktasına olan uzaklıkları tespit ederiz zaten. Tamam mı? Biz A'dan başlayacağız. A'dan başlayacağım için A'yı ziyaret edildi olarak işaretliyorum. A'nın komşularına bakıyorum. A'nın B komşuluğu var. A'nın H komşuluğu var. En kısa olan yolu seçerim. En az maliyetliyi seçerim. Bu da 4'tür. Bakın nereye ulaştım? B'ye ulaştım. B'yi işaretliyorum ziyaret edildi diye. Şimdi Prims'te kafa karıştırabilecek olan nokta şu. B'ye vardım ya. Birçok insan B'den çıkışlara bakar. Prims'in ana mantığı şudur. Sistemimiz artık bu olmuştur. Yani hem A'dan çıkışlara hem B'den çıkışlara bakmalıyız. B'den 8 çıkmış, 11 çıkmış. A'dan 8 çıkmış. En küçük kenar hangisi? Şu 2, 8 en küçük. Yani benim sistemim artık A, B'den oluşuyor. Sadece B'den oluşmuyor. O yüzden ben bu çıkışlardan istediğimi kullanabilirim. Çünkü iki tane en küçük 8 var. Ben buradan çıkmayı tercih ediyorum. Ne oldu? C'ye vardım. C'yi de işaretledim. Şimdi sistemime C de dahil oldu. Tamam mı? Bir daha çizmeyeceğim bu şekilde. Kötü gözükebilir. Sistemim A, B, C tüm çıkışlara bakarım. A'dan 8 çıkışı, B'den 11 çıkışı, C'den 2 çıkışı ve tekrar C'den 4 ve 7 çıkışları. En küçüğü hangisi? 2. O zaman hop i'ye giderim. İ'yi ziyaret edildi olarak işaretlerim. Şimdi i'ye vardım. İ de sistemime dahil oldu. Yani ben i'den çıkışlara da bakacağım. Bakın burada 6 var. Değil mi? 7 var. İ'den çıkışlar 6, 7. Peki en küçük hangisi çıkışların? Valla şöyle bakıyorum.
7 var, 4 var, 2 var. Pardon, 2 yok, 6, 7 var, 11 var. 8, en küçüğü 4 gözüküyor değil mi? Şuraya baktığımızda evet, en küçüğü 4'müş çıkışların. 4'e çıktı. 4'ten F'ye vardım. Yani en küçüğünü seçtik. En küçüğü 4 olduğu için buraya vardım ve F'yi işaretledim. Artık sistemime F de dahil tüm çıkışları tekrar kontrol edeceğim. Ne oldu? En küçük F'den değil mi? 2. Çünkü diğer çıkışlara baktığım zaman en küçüğün 2 olduğunu görüyorum. Bu sefer G'yi de işaretledim. G de sistemime dahil. A, B, C, I, F, G. Hepsi sistemime dahil. Sistemim dediğim tarama ağacı. Tamam mı? Ağacıma dahil ediyorum bu düğümleri. Şimdi tekrar baktım. En küçüğün 1 olduğunu göreceğiz. Hop, H de işaretlendi. H de sistemime dahil. Şimdi tüm kenarlara bakıyorum. C'nin kenarına bakayım. 7 çıkmış. İşaretli olmayan kenarlara bakıyorum. Dikkat edin. İ'ye bakıyorum. 6, 7. B'ye bakıyorum 11. A'ya bakıyorum 8. Ha, en küçük hangisi? 6. Eğer burayı atlayıp 6'yı işaretlerseniz şu alanda cycle oluştuğunu göreceksiniz. Bakın, İ ziyaret edilmiş bir düğümdü. Değil mi? Buradan başlayıp bakın tekrar i'ye gelebilirim demek. Bu cycle demektir. Cycle anlamı zaten budur. Hem de bunu şuradan kontrol edersiniz. Burayı çizmiş olduğumuzu varsayarsak bu alan kapalı bir alandır. Kapalı bir alan kesinlikle oluşmamalı. O yüzden burayı dahil etmeyiz. 6'dan sonra en küçüğe bakarız. 6'dan sonra en küçük 7 var. Hop, burayı çizeriz dersek yine cycle oluştururuz. Tamam, bu sefer tüm bu alan, dikkat edin, burayı çizdiğimi varsayın. Değil mi? Tüm şu alan kapalıdır. C'den başlasam C'ye tekrar geri varabilirim. İ'den başlasam İ'ye tekrar varabilirim. Halbuki tekrar varamamam lazım. Bu bir ağaç yapısı. O yüzden 7'yi işaretlemem. Başka ne var? Ha, burada 7 varmış. 7'yi işaretlerim çünkü bu bir ziyaret edilmemiş bir graf zaten. Çizdiğim zaman da kapalı bir alan oluşmuyor. Temel kriter bu. D'yi de işaretledim. Sonra tekrar bakıyorum. En küçük yola. Burada 8 var ama bu 8'i çizersem şurada kocaman bir cycle oluştuğunu göreceksiniz. Bakın şurayı çizdim diyeyim. Değil mi? A'dan başladım. Buraya bu şekilde yol izlersem A'ya tekrar varıyorum. O zaman cycle oluşmuş oluyor. Buraya dikkat ediyoruz. Bu yüzden 8'i işaretlemedim. Onun yerine ne yaptım? 9'a geçiyorum. D'den sonra en kısa E'ye gelebiliyorum. Burayı da işaretledim. Daha sonra ne oldu? Ziyaret edilmemiş düğümüm kalmadı. Ben bu sayede tüm yollara en kısa uzaklıkları bulmuş oldum. A'dan B'ye 4 ile gidiyormuşum. B'den C'ye 8 ile. Yani A'dan C'ye 12 ile gidebiliyormuşum gibi düşünebilirsiniz. C'den i'ye 2 ile, işte C'den F'ye 4 maliyetle gidebiliyormuşum. Yani hepsinde en kısa yol aralıklarını bulmuş olduk. Burada ağacı çizebilirsiniz işte. Ben burası sığdıramam. İşte bu yapıyı çizdiğinizde karşınıza bir tane minimum spanning tree çıkacak. Asgari tarama ağacı. Bunların maliyetlerini toplayıp toplam ağırlığını yazabilirsiniz. Size sorulan soruları bu şekilde cevaplandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Algoritmauzmani.com'da Prims algoritmasının C kodları mevcut. Zaten video altında göreceksiniz. Oraya tıklayarak erişebilirsiniz. Hepinize bol şans diliyorum. Hoşçakalın.